Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte 5 ile bölünebilme ve 10 ile bölünebilme kurallarını işleyeceğiz. Şimdi gençler, bir doğal sayının birler basamağındaki rakam 0 ya da 5 ise bu sayı 5 ile tam bölünür. Bir doğal sayının birler basamağındaki rakam 0 ise bu sayı 10 ile tam bölünür. Daha önce söylediğim gibi 10 ile bölünebilen bütün sayılar 5 ile de bölünür. Fakat 5 ile bölünebilen bütün sayılar 10 ile tam bölünemeyebilir. Mesela 25 sayısı 5 ile tam bölünür ama 10 ile tam bölünmez. Başka örnek verelim. 30 sayısı 10 ile tam bölünür, 5 ile de tam bölünür. Tamam mı? Ne demiştim? 10 ile tam bölünebilen her sayı 5 ile de tam bölünür. Fakat 5 ile bölünebilen sayıların hepsi 10 ile tam bölünemeyebilir. Tamam mı? Şimdi örneğimizi inceleyelim. Rakamları birbirinden farklı 5 basamaklı sayısı 5 ile tam bölündüğüne göre A artı B toplamı en fazla kaçtır? Şimdi sayımı yazıyorum buraya. Şimdi rakamları birbirinden farklı diyor. 5 ile bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağı ya 0 olacak ya 5 olacak. Birler basamağı 5 olduğunda başta da 5 var. Rakamları birbirinden farklı dediği için ben birler basamağı yani B'yi 5 seçemem. Peki. Başka ne diyor gençler? Rakamları farklı diyor. A artı B toplamı en fazla olsun diyor. Şimdi A yerine 9 yazardım ama 9 var. 8 yazsam 8 de var. A yerine yazabileceğim en büyük sayı kaç? 7. A 7 olmalı. B 0 olmalı. A artı B en fazla 7 bulunur. Devam edelim. Bu örnek sorumuzdu. Aşağıdakilerden hangisi kesin olarak doğru değildir diyor. Şimdi A'daki sayımız 5 ile tam bölünür demiş. 5 ile bölünebilmek kuralı ne? Sayımızın birler basamağı 5 ya da 0 ise sayı 5 ile tam bölünür. O yüzden doğru. 8 faktöriyel sayısı 10 ile tam bölünür. Şimdi 10 ile tam bölünebilmesi için sayının son basamağı yani birler basamağı 0 olmalı. Şimdi gençler 5 faktöriyel, bir kere faktöriyel ne onu hatırlayalım. 5 faktöriyel 5, 4, 3, 2, 1 sayıların çarpımı, yani 5'ten 1'e kadar olan sayıların çarpımı 120. 6 faktöriyel ne? 6, 5, 4, 3, 2, 1 çarpımı. Bu da 720 mi yapar? Daha doğrusu şunu demek istiyorum size. 7 faktöriyel ve 8 faktöriyel. Şimdi gençler 5 faktöriyel ve sonrasındaki bütün faktöriyellerin mutlaka sonunda 0 çarpanı vardır. Tamam mı? Tekrar diyorum. 5 faktöriyel ve 5 faktöriyelden daha büyük olan sayıların faktöriyellerinin sonunda mutlaka 0 vardır.
O yüzden 8 faktöriyel sayısı da tabii ki 10 ile tam bölünür. Yani isteyen hesap edebilir. 7 faktöriyel 7 çarpı 6 çarpı 5, 4, 3, 2, 1 demek. 8 faktöriyel de 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 demek. Mesela şurası ne yapar? Şu ikisini çarparsanız 56 çarpı. Şurası da ne yaptı gençler? 6 faktöriyel 727. Bakın mutlaka sonunda ne var? 0 var. Çarptığınızda yine sonunda 0 gelecek. Yani o yüzden zaten 10 ile tam bölünür. Yani hesap etmenize gerek bile yok. Bu bilgiden bile bulursunuz. 10 ile tam bölünebilen her sayı 5 ile tam bölünür. Bunu demiştim. Mesela 30 demiştik değil mi? 30 sayısı 10 ile tam bölünür. Aynı zamanda 5 ile de tam bölünür. Başka örnek verelim. Mesela 70 sayısı hem 10 ile tam bölünür hem 5 ile. Bu kural her zaman geçerliydi. 15 üzeri 15 sayısı 5 ile tam bölünür. 15 üzeri 15 ne demek? 15'i 15 kere yaz, çarp demek. Şimdi gençler zaten hepsinde 5 çarpanı yok mu bunların? Hepsinde 3 kere 5, 3 kere 5, 3 kere 5 demek. Zaten o yüzden bile 5 ile tam bölünür. Ya da şöyle de diyebiliriz. Mesela şuraya baktığınızda sonları 5 ya. Ne gelecek çarpıcı? Yine 5 gelmeyecek mi? Baktığınızda gençler. Bakın hep 5 çarpanı var. 5 kere 5 25. Sonu hep 5 gelecek sayıların. Sonu zaten 5 ise sayı 5 ile tam bölünür hatırlarsanız. 5 ile tam bölünebilen her sayı 10 ile tam bölünür. Mesela ne demiştik? 25. 25 5 ile tam bölünür. Tamam. Ama bu sayı 10 ile tam bölünmez. Diyeceksiniz ki hocam işte 35 ile tam bölünüyor. 10'a da bölünüyor. Ama ne dedik? Bir tanesi bile tam bölünmezse bu kural sağlanmaz. Tamam mı gençler? 25 örnek verdim. 25 5 ile tam bölünemez. Pardon, 5 ile tam bölünür. 10 ile tam bölünemez. Tamam mı? Evet. Geçelim diğer sorumuza. 4 basamaklı sayımız 5 ile tam bölündüğüne göre A kaçtır? 5 ile bölünebilme kuralı ne? Son basamağı ya 0 olacak yani birler basamağı ya 5 olacak. Şimdi 0 olursa başa da 0 gelir. O zaman bu sayı 4 basamaklı bir sayı olmaz. O yüzden 0'ı yazamazsınız. A kaç olmak zorunda? 5 olmak zorunda. Başka bir alternatifi yok bu soruda. Tamam mı gençler? Devam edelim. Rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı sayımız 10 ile tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi 10 ile tam bölünebilmesi için sayının son basamağının ne olması gerekiyor? 0. Yani B'yi sorsaydı B'yi 0 diyecektim. Rakamları birbirinden farklı diyor. Şimdi A yerine gençler normalde kaç rakam var? Toplamda 10 tane rakam var. Nasıl yani? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toplam 10 tane rakam var. Burada 3 rakam kullanılmış mı? A yerine geriye kaç tane rakam yazabilirsiniz? 7 tane. Çünkü sayımızın rakamları birbirinden farklı. Birbirinden farklı demeseydi A yerine yazabileceğiniz 10 tane rakam olurdu. Tamam mı? Devam edelim. Şimdi 4 basamaklı sayı hem 3 ile hem de 10 ile tam bölünebiliyormuş. Güzel. Önce hangi kuralı uygulayacağım? Ben ne demiştim size? 3 ile bölünebilmede de söylemiştim bunu. Gençler bir sayı 3 ile bölünebilme kuralıyla ve 10 ile bölünebilme kuralı aynı soruda varsa son basamağını ilgilendiren kurallar önce uygulanır demiştim. Bunlar neydi? 2, 4, 8. 4 son 2 basamağı biliyorsunuz. 8 son 3 basamağı. 2 birler basamağı. 5 ve 10 demiştim hatırlarsanız. 5 ve 10 da son birler basamağı ile ilgiliydi. O yüzden bunlar daha önce uygulanır demiştim. 10 ile tam bölünebildiği için B'nin 0 olmaktan başka bir şansı yok. Sayı 3 ile de tam bölünüyormuş. 3 ile bölünebilme kuralında ne olacaktı? Rakamları toplamı 3'ün katı olacaktı. Bana A'nın alabileceği farklı değerler toplamı diyor. Toplayalım şurayı. 5 artı A 3'ün katı olmalı. A 1 olsa 6 3'ün katıdır. Doğru. 2 olsa 7 yapar. 3 olsa 8. 4 olsa 9 yapar. 3'ün katı. Ne demiştim? Bakın 3'er 3'er artacak görüyorsunuz. A yerine 7 yazın. 12 yapar. 12 de 3'ün katı yapar. A'nın alabileceği farklı değerler 1, 4 ve 7. Kaç oldu? Toplamı 12 oldu. Devam edelim. 4 basamaklı sayı 4 ve 10 ile tam bölündüğüne göre A kaç farklı değer alır? Şimdi gençler diyeceksiniz ki hocam hani 4 ile 10 önce uygulanan kurallarda ama hangisini önce uygulayacağım? Hani ben ne demiştim? En sona 3 ve 9 ile bölünebilme kuralını bırakın. O zaman burada en önce uygulayacağınız kural 10 ile bölünebilme. Nedeni de sadece birler basamağını ilgilendirdiği için. Değil mi? O zaman ben B yerine ne yazabilirim? 0. Çünkü 10 ile tam bölünüyormuş. Bu sayı 4 ile de tam bölünüyor. 4 ile bölünebilmede son iki basamağı ilgilendiriyor bizi. A yerine çift 0 yazabilirim bakın. A yerine 0 yazarım. Çift 0 olursa sayının son iki basamağı Sayı 4 ile tam bölünür. A yerine 2 yazabilirim. 20 olsa tam bölünür. İkişer ikişer gidecek. 30 olsa bölünmez 4'e biliyorsunuz. 40 olsa 4'e tam bölünür. 60 olsa 4'e tam bölünür. 80 olsa 4'e tam bölünür. A kaç farklı değer alır gençler? 0, 2, 4, 6, 8. Yani gördüğünüz gibi 5 farklı değer alır. Devam edelim. Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı sayısı 3 ve 5 ile tam bölündüğüne göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Şimdi sorumuzda rakamları birbirinden farklı diyor. Tamam mı? Sayımızı yazıyorum. Şimdi yazmadan önce bir şey daha yapacağım. 3 ve 5 ile diyor ya, önce hangi kuralı uygulayacağız? 5 ile bölünebilme kuralı. Yani sonu ya 0 olacak ya da 5 olacak. Tamam, güzel. Şimdi sıra 3 ile bölünebilme kuralına geldi. Rakamlarını topluyorum. Ne olmalı? 3'ün katı. Şimdi A yerine biraz daha düzenleyelim. 0 yazılsa 6 3'ün katı olur. 1 yazılsa 7 3'ün katı değil. 2 yazılsa 8 3'ün katı değil. 3 yazılabilir. 9. 3'e 3'er gittiğini görüyorsunuz. 6 yazılabilir. 6, 6, 12 3'ün katı. Başka ne yazılabilir? Bir de 9 yazılabilir. 15 3'ün katı oluyor. 6, 9 daha 15 3'ün katı yapıyor. Ama rakamları farklı dediğini unutmayalım. Şimdi bu sayıda şu sayıyı dikkat alıyorum şu an. Gençler 0 var. A yerine 0 gelemez. 6 var. A yerine 6 da gelemez gördüğünüz gibi eledim. Şimdi diğer sayımda sıra olabilecek diğer sayımda 3'ün katı olmalı. Yani 11 artı A 3'ün katı olmalı. A yerine 1 yazabilirim. 12 3'ün katı. A yerine 4 yazabilirim. 15 3'ün katı. 3'er 3'er arttığına dikkat edin. A yerine 7 yazsam 11 7 daha 18 3'ün katı. Şimdi bakalım. 1 yazsam 6 ile 5 var. 4 yazsam 6 ile 5. 7 yazsam 6 ile 5 var. Yani rakamları farklı oluyor zaten. Sağlıyor. A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. A hangi değerleri alır? 1, 4, 7, 3 ve 9. Yani 5 tane farklı değer var gördüğünüz gibi gençler. Evet. Sırada kalanlı bölmemiz var. Bir doğal sayının 5 ile bölümünden elde edilen kalan, bu doğal sayının birler basamağındaki rakamın 5 ile bölümünden elde edilen kalana eşittir. Bu kadar basit aslında. Şimdi bakalım.
Neyse, soruya geçmeden size bir örnek vermek istiyorum aslında. Mesela 12 sayısı 5 ile bölümünden kalan kaç? Son basamağı ne? 2. 2 5'e bölünüyor mu? Hayır. Kalan direkt 2. Daha önceki videolarımda da demiştim. Bir sayı eğer bölüneceği sayıdan küçükse kalan direkt kendisidir. Mesela 14 olsa son basamağı 4. 4 5'e bölünmez. O yüzden kalan 4'tür. Başka olsun 17 olsun. 7'yi hemen kenarda 5'e bölün. Kalan ne? 2. O zaman 17'nin 5'e bölümünden kalan da 2. Aynı şekilde 19 sayısı diyelim. 19 sayısının 10 ile bölümünden kalanı soralım. 10 ile bölümünden kalan şöyleydi gençler hatırlarsanız. Bir sayının son basamağı 0 ise 10 ile tam bölünürdü. Burada da 9. O zaman şöyle düşünün. 9 zaten hani direkt normalde 0 olması lazım diye. 9'dan direkt ne yapabilirsiniz? Kaç fazlalık var? 10'dan 9 fazlalık var diye de hemen hesap edebilirsiniz. Hiçbir zorluk çekmezsiniz. Ya da şöyle düşünün. 9'u 10'a böldüm. 9 10'dan küçük zaten. Kalan kendisi demiştik daha önce de hatırlarsanız. <clears throat> Şimdi sorumuza bakalım. Rakamları farklı 5 basamaklı sayısı 4 ile tam bölündüğüne ve 5 ile bölümünden kalan 2 olduğuna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır? Sayıyı yazıyorum. Yazıyorum şimdi. Şimdi 4 ile tam bölünüyor diyor. 4 ile bölünüyor son iki basamağını ilgilendiriyor ama iki basamağı da bilmiyorum. A ile B'nin ikisini de bilmiyorum. 5 ile bölümünden kalan 2 diyor. Şimdi 5 ile bölümü bir sayının son basamağı yani birler basamağını ilgilendiriyor hatırlarsanız. Birler basamağı 0 olsa 5 ile tam bölünürdü. Ama kalan 2'ymiş. 0'a 2 ekliyorum bakın. Birler basamağı 5 olsa tam bölünürdü 5'e. Ama kalan 2'ymiş. 5'e 2 ekliyorum. Yani B ya 2 olur ya 7 olur. Ama rakamları farklı dediği için B'nin 7 olma şansı yok. Çünkü başta 7 var. Yani B kesinlikle ne? 2. Sayımı tekrar yazıyorum. 4 ile tam bölünüyormuş gördüğünüz gibi. O zaman başlıyorum. A yerine hangi sayılar yazabilirim? 0, 2 olsa 0, 2 4'e bölünmez. Yani 0, 2 demek 2 demek biliyorsunuz. 12 olabilir. 22 olsa 4'e tam bölünmez. 32 olur. 4'e tam bölünür. Başka ikişer ikişer arttığına dikkat edin. 52 olur. 4'e tam bölünür. İkişer arttırsak 72 4'e tam bölünür. En sonunda 92 olur. O da 4'e tam bölünür. Fakat rakamları farklı dediği için 1'i yazabilirim A yerine. 3'ü yazamam. 3 var çünkü.
5'i yazabilirim. 7'yi yazamam. 7 de başta var çünkü gördüğünüz gibi. A yerine 1, 5 ve 9 yazabilirim. Yani 3 farklı değer var. 3 tane. Devam edelim. Güzel bir soruydu. Evet. Bu sayının diyor gençler 2 ile bölümünden kalan A, 3 ile bölümünden kalan B, 5 ile bölümünden kalan C olduğuna göre A artı B artı C'yi soruyor bize. Yapalım. Şimdi sayının 2 ile bölümünden kalan deyince son basamağını ilgilendirmiyor mu? Son basamağı ne? 7. 7'yi kenarda 2'ye bölün. Bölelim hatta. Kalan ne? 1. Gördüğünüz gibi. 3 ile bölümünden kalan, hemen rakamlarına bakıyorum. Rakamları toplamına bakıyorum. 10, 13. 13 sayısının 3 ile bölümünden kalan nedir gençler? 1. 5 ile bölümünden kalan da C'ymiş. Yine 7'ye bakıyoruz. 5 ile bölüm biliyorsunuz 5 ile bölümünden kalanı bulmak için sadece neye bakmak lazım gençler? Son basamağına bakmak lazım. Son basamağı 7. Kalan ne? 2 gördüğünüz gibi. A artı B artı C'yi soruyor. Oldukça kolay bir soru. 4 olarak bulunuyor gençler. Devam edelim. Şimdi bu çarpımın 10 ile bölümünden kalan kaç? Tutup da sayıları çarpmayacağız. Ne yapacağız peki? Şimdi gençler böyle alt alta yazayım size. Normalde biz çarpmayı sondan başlıyoruz biliyorsunuz. 7 kere 3 21. Çarptım, sayıları buldum. Güzel. 1 kere 3 3. Onu buraya yazarız değil mi? Böyle kaydırarak yazarız. Bu iki cevabı da ne yapacağız? Toplayacağız. Son basamağa ne gelecek? Mecburen 1 gelecek. Bir sayının 10 ile bölümden kalanı bulmak için son basamağına bakmanız yeterli. Son basamağı 1 ise kalan direkt kendisi 1'dir. Tamam mı? Bu kadar basit. Dediğim gibi çarpmaya gerek yok. A sayısının 5 ile bölümünden kalan 4'tür. Bu nedir yani? Normal bölme işlemi yapsanız buraya herhangi bir bölüm yazabiliriz. Fark etmez. Kalan neymiş? 4'müş. Ben bir bölüm olarak 1'i tercih edeceğim. Yani A'yı 9 yazabilirim A yerine değil mi o zaman? 5 kere 1 5. 4 ile topladım. A yerine 9 yazabilirim. Şurayı düzenlediğimizde gençler A parantezine alırsam bu şekilde düzenleyebilirim.
Değil mi? A kare. A parantezine aldım. 3A'yı da aldım gördüğünüz gibi. A yerine 9 yazıyorum. 9 yazarsak burası 12 yapar. Yani gördüğünüz gibi 9 ile 12'yi çarparsak da 108 yapar. 108 sayısının 5 ile bölümünden kalanı bulmak için kenarda bölecek miyim? Hayır. Sadece birler basamağına bakacaksınız. 8. 8'i 5'e bölün. Kenarda. Kalan neymiş? 108 sayısının 5 ile bölümünden kalan 3'tür. Tamam. Devam edelim. Rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı sayısının 5 ile bölümünden kalan 3'tür. A'yı soruyor bize. Şimdi gençler, normalde 5 ile tam bölünseydi A 0 olurdu. Değil mi? 0 olurdu. Kalan neymiş? 3'müş. 0'a 3 ekliyorum. A 3 olabilir. A yazalım buraya. Peki başka hangi alternatif var bizim için? Ya da şöyle yapalım, daha güzel olur. Bir dakika. Tekrar diyorum. Sayımız 5 ile tam bölünseydi A ne olabilirdi? 0 olabilirdi. Ama kalan 3 ise 0'a 3 ekliyorum. A 3 olabilir. Devam ediyorum. 5 ile tam bölünseydi A 5 olabilirdi ama kalan 3 ise A ne olabilir? 3 ekliyorum 5'e 8 olabilir. Rakamları farklı dediği için A'nın 3 olma ihtimali yok. A kaç olmak zorunda? 8 olmak zorunda. A kaçtır diyor zaten. Oldukça kolay bir soru. Devam edelim. 4 basamaklı sayısı 3 ile tam bölündüğüne ve 5 ile bölümünden 2 kalanı verdiğine göre A'nın alabileceği farklı değerler toplamını soruyor. Şimdi önce 5 ile bölünebilme kuralını uygulayacağım. 5 ile tam bölünseydi B 0 olabilirdi ama 2 kalanını veriyor. 0'a 2 ekledim. 5 ile tam bölünseydi B 5 olabilirdi. 2 kalanını veriyor. 5'e 2 ekleyin. 7 olabilir. Ve 3 ile tam mı bölünüyormuş? Bu sayım o zaman ne? Şuraya yazayım. Bu sayıyı da yazayım. 3 ile bölünebilme kuralı ne? Rakamlarını toplarsınız. Ne olmalı? 3'ün katı olmalı. Hemen hesap edelim. 6, 8 artı A 3'ün katı olmalı. A yerine 1 yazsam 9, 3'ün katı yapar. 4 yazsam 12, 3'ün katı yapar. Bir de 7 yazsak 15, 3'ün katı yapar. Zaten 3'er 3'er arttığında görüyorsunuz. Hepsini yazabiliriz. Buraya bakalım.
6, 13 artı A 3'ün katı olmalı diyoruz. A yerine 2 yazsak 15. A yerine 5 yazsak 18. 3'er 3'er arttığına dikkat edin. Bir de 8 yazsak 21, 3'ün katı. A'nın alabileceği farklı değerlerin toplamını soruyor. 2, 5, 8, 1, 4, 7. Toplarsak 10, 15, 16, 20, 27 yapıyor gençler. <clears throat> Evet. 3 basamaklı sayısı 9 ile tam bölündüğüne ve 5 ile bölümünden 3 kalanını verdiğine göre A çarpı B çarpımı en az kaçtır diyor. Şimdi 5 ile bölümünden kalan kaçmış? 3'müş. B 0 olsaydı, yani 5 ile tam bölünseydi biliyorsunuz B 0 olabilirdi. 3 kalanını verdiğine göre 0 3 ekliyorum. B 3 olabilir. 5 ile tam bölünseydi B 5 olabilirdi. 3 kalanını verdiğine göre B kaç olabilir? 8 olabilir. Sayılarımı tekrar yazıyorum. Evet, yazdık. Sonra ne diyor bize? 9 ile tam bölünüyormuş sayı. O zaman 1 A ve 3 9'un katı olmalı diyorum. Yani 4 artı A 9'un katı olmalı. A buradan kaç olur? 5 olur. Bana A çarpı B soruyor. A 5. B'yi de burada ne yaptık? 3 yaptık. 15. Ama çarpım en az olsun diyor. Bu kalsın bakalım. Burayı değerlendirelim. 1A 8 9'un katı olmalı. 9 artı A 9'un katı olmalı. A yerine 0 yazabiliriz. A zaten ortada, başta değil. Ona da dikkat edelim. O zaman sıkıntı olmaz. 0 yazsak 9 9'un katı. Bir de A yerine 9 da yazabilirsiniz. 9 9 18. 18'de 9'un katı bir sayı. Yani 9'a tam bölünür. Fakat A çarpı B, A 0 olduğunda B burada 8 görüyorsunuz. Çarpım 0 olur. A 9 olduğunda B görüyorsunuz ki 8, 72 olur. Bana A çarpı B çarpımı en az olanı soruyor. Cevap neymiş gençler? 0 olarak bulunur. Çünkü burada da 15 bulduk. 15, 0 ve 72 bulduk. En azı kaç olacak? Mecburen 0 olacak. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.